Merhabalar, T V sekizde sekizde Sağlığa hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Törün Özer. Beni çok özlediniz biliyorum. O yüzden tekrar karşınıza geldim. Ne konuda bilgilendirme yapayım diye düşündüğümde aslında böyle teknoloji hepimizin damarlarındaki kanın daha hızlı akmasını sağlayan bir şey ya. Ben de ortodontide teknoloji ile ilgili sizlere bir şeyler anlatayım istedim. Bir fotoğrafta bundan on beş sene önce büyütme yapamıyorduk. Ama şimdi cep telefonlarında ya da tabletlerde üç yaşındaki bir çocuk bile büyüterek resme bakıyor. Ondan sonra kendisini gördüğünde heyecanlanıyor. Evet, aslında biz de ortodontide son zamanlarda çok büyük heyecanlar yaşıyoruz. Çünkü artık eskisi gibi ağızdan normal bir kaşıkla ölçü almıyoruz. Ne yapıyoruz? Dijital olarak ölçü alıyoruz ve üç boyutlu olarak biraz önce küçücük ağızda gördüğümüz şeyi kocaman ekranda görmek biz ortodontistleri gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü ağızda bazen kaçırabildiğimiz küçük noktalar ekranın üzerinde istediğimiz kadar büyütüp istediğimiz kadar küçültebiliyoruz ve ağızda bizim iç taraftan görmemiz mümkün değil insan ağzında. Ama dijital ölçü aldıktan sonra dijital ölçüyü istediğimiz gibi eviriyoruz, çeviriyoruz ve her şeyi görmemiz bizi çok mutlu ediyor. Bu sayede de hastalarımıza daha iyi tedaviler ve daha kaliteli hizmetler sunma imkanımız oluyor. Çünkü her şey apaçık önümüzde ve biz bunları iyice inceleyip, tabii ki sadece dijital ölçüyü değil, bunun yanında fotoğraflar çekiyoruz. Onun yanında filmler alıyoruz. Bu filmler bazen iki boyutlu, gerektiğinde üç boyutlu oluyor. Çene ile ilgili bütün problemleri, dişler çıkmış olsa da olmasa da bizler öngörebiliyoruz. Ondan sonra da hastamızdaki var olan problemi tamamen ortaya çıkardıktan sonra bununla ilgili bir tedavi planı öngörüyoruz. Ve asıl en güzeli, tedaviye daha başlamadan tedavinin sonunda neler olacağını görüyoruz. Bizim görmemiz ve hastamızın görmesi hastamızın tedaviye daha istekli olmasını da sağlıyor. Bu sayede, yani dijitalleşme sayesinde hastalarımız dişlerinin nasıl gözükeceğini altı ay sonra, bir yıl ya da bir buçuk yıl sonra öngördüğü için inanılmaz mutlu oluyor ve tedaviye olan istekleri artıyor. Bu da gerçekten bizlerin de elini çok kuvvetlendiriyor. Ayrıca dijital ölçüler, yani teknolojinin diş hekimliğinde özellikle ortodontide sıklıkla kullanılması sayesinde normal bizim konvansiyonel yöntemde var olan hataları minimuma indirmiş oluyoruz. Ne gibi hatalar? İşte bazen ölçü alırken görmediğimiz kaşıktan ayrılmalar veya alçı dökerken ufak tefek hatalar veya kargo sırasında var olan hatalar, bunlar hepsi ortadan kalkıyor dijital teknoloji sayesinde. Ve bu sayede bizler hem hastalarımıza daha iyi hem de daha kaliteli hizmet sunabiliyoruz. İyi ki varsın teknoloji. T V sekizde sekizde Sağlık'ta başka bir programda görüşmek üzere.